Bütün çocukluğunuzu bu videoda göreceksiniz. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ayrıca veteran kanalına herkesi bekliyorum. Orada çok eğleneceğiz. Şu kaydıraklara bakınca bak, soldakine bakıyorum yandım şu an, piştim. Sağdakine bakıyorum elektrik çarpıldım. Abi çocukluğuma dair tek şey bu. Neden iki tane kaydırak tipi var ya? Bunun daha güzel teknolojilisi yok muydu abi? Eğlenmeye mi gidiyorum, pişmeye mi gidiyorum, çarpılmaya mı gidiyorum belli değil. Hala kaydıraklar aynı yani. Hala elektrik çarpıyor. Bir ilerleme yok. Aileniz ne kadar katıydı? Ailem gözleriyle benimle konuşurlardı. Oo. <laughs> Bak o bakışı şu an hissettim. O böyle saçma bir şey yaptığın ya da saçma bir şey söylediğin andaki o bakışlar böyle şey gibi, hani böyle elektrik çakıyor bakışlardan falan. Hemen anlaşılırdı, evet. Telekinezi de diyebiliriz buna yani. Böyle bize bir şeyler anlatırlardı. Sadece gerçek efsaneler şu hoparlörleri hatırlayabilir. Lütfen görebilir miyim? Kimler hatırlıyor? Bak fotoğrafa bakınca ne sesi geliyor biliyor musun? Telefonun çalmaya başlamadan önce çıkardığı ses bak. Bunun yanında telefonu koyardın. Telefon çalmadan haber verirdi. Şöyle ses çıkarırdı. Derdi. Ondan sonra telefon çalmaya başlardı. Abi geleceği gören hoparlörlerdi bunlar ya. Gerçek ototune. <laughs> doksanların gerçek ototune'u işte bu ya. O pervanenin karşısına geçince metalik bir ses çıkıyordu böyle robot gibi. Onun karşısına geçiyorduk böyle aa diye bağırıyorduk. Gerçek ototune oydu, evet. Çok doğru. yedi yaşındaki ben daha bilgisayar açılmadan <laughs> klavyede sanki bir şeyler yapıyormuşum gibi bütün tuşlara basıyordum. Niye yapıyordum bilmiyorum. Ondan sonra bir de BIOS ekranına falan giderdi. Böyle aha bilgisayar bozuldu diye korkardım. İşte çocuklukta o overthinking denen şey var ya, böyle fazla düşünme falan. Abi şunu düşünüyordum ya. Karpuz yerken keyifli yiyemiyordum. Çünkü zannediyordum ki içimde böyle filizlenecek, tekrar karpuz olacak. Çekirdeklerine odaklanıyordum, onları atmaya çalışıyordum falan. Keyif çıkaramıyorduk. Kim bizim aklımıza bunu soktu abi ya? Ben niye keyifsiz yedim o karpuzları ya? Fotoğrafa bakınca ne oluyor biliyor musunuz? Damağıma yapışıyor bak. O ekmek damağıma yapıştı şu an ya, böyle diye yaparak onu çıkartmaya çalışıyorum. Kimler bunları hatırlıyor? Abi silgi bunlar ya. Meyveli falan <laughs> silgiler ve silmiyordu. Evet abi hiçbir işe yaramıyordu bunlar. Sadece şekil ve tatları da kötüydü. Evet yani siz denemeyin ama biz tadına baktık çocukken bunların. Evet çok berbat tatları var. Ama siz sakın silgi yemeyin. Wipeout'u kimler hatırlıyor? Hemen göreyim. Onu izlerken <laughs> ya ben burayı yaparım, <laughs> ben burada düşmezdim abi, ben yapardım diyenleri bir göreyim. Çocukken böyle ekranın karşısında işte adam hata yapınca <laughs> çaylak falan böyle. <laughs> Aynen ya, hepsini yapardın aynen. Aynen o topları özellikle. Bu bölümü ben çok kolay geçeceğimi düşünüyordum ama demek ki geçilmiyormuş. Demek ki ekran karşısından göründüğü gibi değil abi. Ama hala ben onu iddia edebilirim ya. Ben böyle tek zıplayışla geçerim onları. Başka bir çocukluk zevki. Bunun hiçbir açıklaması yok. Evet, Şöyle dizilmiş sandalyelerin en üstüne oturmak müthiş keyifliydi ve açıklaması yok. Neden yani? Biraz daha yüksekteyim sadece. Neden o kadar fazla keyif veriyor bu? Gerçekten bunun bir araştırılması lazım. Çocukken ben hiçbir sebep yokken diye bir fotoğraf atılmış ama biz bunu hala yapıyoruz yani. Böyle <laughs> tokası olan gördüğümüz zaman hemen alırız tokayı, buramıza takarız, buramıza takarız, böyle kaşlarımıza takarız. Yapıyoruz yani. Bu çocuklukla alakalı değil, bu hala yapılan bir şey. Bugünkü çocuklar asla bilemeyecek. Bilgisayar laboratuvarına gitmek büyük olaydı. Abi ne olaydı <laughs> ya. Bilgisayar dersi denen şey vardı. Orada biz hemen giderdik, C S falan yüklerdik. Bir ders oynayacağız <laughs> diye, var ya müthiş bir şeydi ya. Çünkü bilgisayarı öğrenmemiz için vardı ta ilkokulda. Götürüyorlardı bizi, salıyorlardı. Ne yaparsanız yapın öğrenin diye. Biz de orada gidip oyun oynuyorduk ya, ne günlerdi. Hatta bazısında oyun yüklü olurdu. Bazılarınınki sıfırlanmış olurdu falan. O bir daha yüklerdi aga. Yeni çocuklar anlamaz. Eskiden Netflix mi vardı? Aynen öyle. <laughs> Eskiden Netflix falan yoktu. Böyle C D defterleri vardı abi. Öyle deyince kendimi yaşlı hissediyor gibi oldum ama ben yaşlı değilim. Benim beyin yaşım dört. Neyse o konuyu şimdi geçelim. Abi böyle C D defterleri vardı. Oralara böyle filmleri dizerdik. Hatta önüne böyle onların afişlerini de koyardık. Oyunları dizerdik falan. Oha! Yetişkinler ne görüyor? Gayet normal. Yağmur damlaları görüyor. Çocuklar ne görüyor? <laughs> Yarış görüyor, evet. Oradan bir tane damla seçeceksin kendine. O damla böyle diğerlerini kendine katıp büyüye büyüye işte gidebilecek mi falan. Abi ne günlerdi ya. Su damlası seyrediyorduk. Su damlası yarıştırıyorduk. Daha ne diyeyim yani. Yıl iki bin beş ve arkadaşın sana el yazısıyla yazılmış bütün G T A San Andreas şifrelerini verdi. Abi bak ölümsüzlüğü bulmuşum gibi ya. <laughs> Hatırlıyorum o günleri. Çocuk yazmış böyle hepsini işte. Bagovax, Profesyonel Tools falan. Böyle teker teker yazmış. Ayazak mı? Abi vermişti onları. Ben onları gidip evde kopyalayıp başka kağıda geçirip geri getirmiştim. Ne günler ya. Belki şimdi aramızda G T A San Andreas'ı oynamamış olan bile vardır yani. Bir göreyim kimler oynadı kimler oynamadı. on yaşındaki ben derste sebepsiz yere o silgiye evet <laughs> kalem batırmak zorundasın. Yapacak bir şey yok yani. Onu yapacağım. O silgi tertemiz kalamaz. Ayrıca şimdi size bir tane oyun anlatacağım. Bakalım bunu kimler oynadı. Böyle boş derslerde falan oynardık biz. Defterin en arka sayfasını açardık. Oraya böyle Türkiye haritasına benzer bir harita çizerdik. Ondan sonra her yeri böyle parça parça bölerdik işte, bölgeler, şehirler falan. Bir taraf sağdan başlardı, bir taraf soldan başlardı. Kendilerine böyle bir yer seçerlerdi. Sonra silginin üzerine artı eksi yazardık. Silgiyi atardık. Artı olan bir yanındaki bölgeyi de alırdı. Eksi olan silerdi falan. Böyle bir oyun oynadınız mı? Bu var ya müthiş eğlenceli bir oyundu ya. Age of Empires'ın işte bilgisayarlı olmayan versiyonuydu. Çocukken çizim yapmak. Ne çiziyorsun şu an?
Üçgen üçgen. Ha, güneş kenarda olacak tabi. <laughs> İşte bak ev ya bu. Herkesin resim defterinde şöyle bir ev vardır. Kare ev, üçgen çatı, baca, yaz kış tüter, kenarda güneş, yanda bir ırmak, iki tane de ağaç falan. Kesin yani dünyada sekiz milyar kişi varsa sekiz milyar kez şu çizilmiştir. Bu erkekler bizi eve bunun için çağırdı. Beyblade. Beyblade arenaları var. Benim arenam yoktu ya. <laughs> Beyblade arenasında Beyblade kapıştırıyorlar. Lütfen Beyblade akımı geri gelsin. Pokemon akımı geri gelsin. Ya bir şeyler geri gelsin ya. Çok eski değil ama Flappy Bird de biraz fazla eski olmaya başladı artık. Şunu kimler hatırlıyor yani, aramızda oynamamış olanlar vardır. Çok fazla eski değil ama çok yeni de sayılmaz. Ne o, Nintendo mu? Aa çok güzel. <laughs> Ya istiyorum ya. Aa <laughs> nasıl keyiflendim bak. Mario. Bak, o müziğini falan duyabiliyorum şu an. Bildiğiniz bütün zor oyunları unutun. Dünyanın en zor oyunu budur. Bunda böyle iki tane tuş vardı. Su vardı içinde, böyle fıt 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 basardın. Oradaki halkaları o sopalara geçirmeye çalışırdın. Bir tane sonda kalırdı. Basardın, hepsi çıkardı falan. Çok zordu bu ya. Bunu kim icat etti ya? Çocukluğum buna sinirlenmekle geçmişti. Aa, fotoğrafa bakınca çarpıldım şu an ya. Bunu kim icat etti? <laughs> Gerçekten bak, kim icat ettiyse kulakları çok fena çınladı. Sakız görünümünde elektrikli şaka oyuncağı. Abi böyle bir şey yapılır mı ya? Sınıfta arkadaşın sana geliyordu, diyordu ki kanka sakız ister misin? Alıyordun, çektiğin anda durur diye elektrik çarpıyordu. Ne kadar iğrenç bir şey bu ya. Bunu kim icat etti ya? Çok şeytani. Biz neyle büyüdük? G T A beş. Bugünkü çocuklar neyle büyüyor? G T A beş. <laughs> Evet. Abi bundan bir sonraki nesil neyle büyüyecek? Yine G T A beş. altı çıkmıyor çünkü abi. on beş yıldır G T A beş oynuyoruz. Bakalım bu fotoğraftakilerin ne olduğunu kimler biliyor? Abi yazabilir misiniz? Eğer şimdi yazdıysanız ben söylüyorum. En baştaki araba çakmaklı. İkinciyi e, bilmiyorum. İkinci galiba konserve mi açılmış, ne olmuş? O olabilir. Üçüncü arabada kaset. Bizde de vardı kasetli araba. Dördüncüyü de bilmiyorum. Ee, beşinciyi de bilmiyorum. Altıncıyı biliyorum sadece. O da arabalardaki o açmalı kol hala da var. Bakalım benden daha iyisi çıkacak mı? Benim bilemediklerimi bilen olacak mı? bin dokuz yüz seksenler. Televizyona çok yakın olma, gözlerini bozarsın. iki bin yirmi dört. Evet abi çok doğru. Hani gözümüz bozuluyordu? Televizyonun karşısına geçiyoruz diye böyle bakıyoruz diye bizi alıyorlardı, uzağa oturtuyorlardı. Aa, al şimdi al. Televizyon burama geldi. <laughs> Gerçekten bak, bilimin yanıldığı durum bu işte ya. Ha, bu arada evet, gerçekten gözlerinizi bozuyor olabilir. Yani şunun da muhtemelen göz etkisi birkaç yıl sonra çıkar. Evet, yine fotoğrafa baktım. Yandım. Yani bak yandım, piştim ya şu an. Ya metalden kaydırak mı olur ya? yüz milyon derece canlı canlı pişiriyorlardı bizi ya.
Hem elektrik çarptırıyorlardı hem pişiriyorlardı. Biz eğlenmeyelim diye her şeyi yapıyorlarmış. O zaman size şunu sormak istiyorum. Şimdi en son kaydırağa binenlere soruyorum. Hala kaydıraklar elektrik çarpıyor mu? Abi çarpmasın artık ya. iki bin yirmi beşe gireceğiz yani. Fruit Ninja. Bu da çok eski sayılmaz ama eski yani. Abi kimler oynadı bunu? Meyveler uçuyordu, meyveleri kesiyorduk ya. Bir de Temple Run'ı kimler oynadı? Onu söyleyin. Temple Run bayağı eski herhalde. Bunlardan da eski ya. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz nostaljik bir video oldu. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.